Selamlar, nasılsınız, iyi misiniz? İyisiniz inşallah. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta rank kasmaya devam ediyoruz. En son gümüş 3'tük. Şöyle bakalım hatta kariyerden. Aynen, ben daha demin bir tane maç attım böyle ısınmak için de çok ısınamadım. 10 ne? 10 kill ne ya, değil mi ya? Saçma sapan maç. Eğer bunu kazanırsak altın olacağız. Yani altın olabileceğiz mi hiç de sanmıyorum ama yapacak bir şey yok hocam. Deneyeceğiz işte, ne yapalım. Hani bir noob silver'ın drama hocam. Altın olmak. Neyse hocam, hadi bakalım oyuna geçelim. Evet hocam, ben şimdi maça yararlım. Hatta baş şöyle ve başladı, hemen böyle kıralım. Ne bir lan? Ha, Ebis bebe, Ebis, Ebis aynen. <laughs> Unutamam ben de. Oğlum geliyor bunlar. Lan onlar rushlıyor. Sakin. Tamam sakin oğlum, sakin. Kitleme. Öldürdüm. Oğlum lan bir dur be. Kaçamadım ayağına ya. Oğlum hadi lan. Aha vur onu. Güzel. Bu bir hocam. Kaçtın. Güzel. Güzel. O oğlum ne oluyor e? Yapıştırın lan. Sakin. Helal lan sıra. Suçuk. Hadi. Çok heyecanlandım. Solda. Ah, vuramadı. Hadi. ISO vs ISO. Alır mı? Aldı aslanım benim. Helal lan sana. Camış gibi oynadım valla, adamsın. Hocam ben yine geldim A'ya. A'da oturacağım ben yani. Spektremi çektim. A'nı ben buraya kıracağım. Bu borunun içinde bekleyeceğim ben. Boru. Ben borucuyum arkadaş. Yapıştır bakayım. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. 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 Gel. Buraya. Ne yapacağım bunu? Ne yapıyorsun böyle? Kırsana. Kır bunu, kır kır kır. Tamam. Hoppala. Tamam. Dur dur, bomba at, bomba attı. Kır lan tanesini yiyorsa. Kır lan. Hı? Kırsana. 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 Kır lan. Kır lan bunu. Ne kırıyorsun lan? Hocam yalnız bak, bunlar şimdi böyle silah milah çekti. Nane yemek he. Şş, yapmayın lan. Burada ses yok. Küçük küçük. Küçük küçük. Ho, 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 ho. Isırırım ha. Burada yok. Öyle öyle ısırdım ha. Ne oldu lan? Burada yok. Bir de var. Orada var. Sakin. Ben de kırdım. Pıtı pıtı. Ben bunu kırdım. Allah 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 Allah. Hop. Tamam. Oğlum orada bir de varmış ya bir tane. Bir tane burada var, bir tane burada var. Bunlar B kuruyor. Öküz gibi mide gelmişler ya. Aa, vur vur vur. Oğlum nasıl vuramazsın lan? Allah Allah. Vur onu vur. Aa. Aa ne oluyor? Aa. Lan ne oluyor oğlum bu? O seyirce bak lan. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe.
Oğlum bizim sece cin girmiş. Kırıyor kırıyor kırıyor. Omen bir şey yap Omen. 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 Tamam aldık aldık aldık. Adamsınız lan siz. Oğlum var ya. Onanın ki babanın ki. Vallahi adamsınız, camış gibi oynuyorsunuz. Şunun ucunu düşeyelim abi. Tut şunun ucunu düşeyelim abi. Hop bere abi. Betere be. Unuttum işte devamını. Ses çok burada. Şimdi boş gibi. Gekko'yu indirdim. Gekko'yu indirdim. O beni abi indirmişti. O zaman neredeydin? Geliyorum geliyorum tamam. Benim kuşum var, kuşlarım var, can şeyim var bir de. Oğlum burada adam yoktur değil mi? İnşallah. Oo. Oo. Tamam öldü bu. Öldü bu. Bir tanesi indirdim. Helal olsun size. Geliyorum ben geliyorum. Açılın yoldan bir bela geliyor. Bela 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 geliyor. Bakayım. Ben buradayım. Ben bugün çok enerjiyim. Niye böyleyim lan ben bugün? Çok saçma sapan bir insan oldum bugün. Ne? Bak ben buradayım. Dur buradayım buradayım. Sen bakacaksın. Tamam sen git bak bana ne lan. O oradaymış. He AFK. He AFK. Lan bir sik. Alarko kombi gerçek kombi gerçek konfor. Ben bunu kıracağım hocam. Yapıştırın ben. Ben hep burada kırıyordum. Buraya gelmiyor ki ya. Lan buradan gelsene bir kere. Bakayım bir. Ses var mı? Dinleyin sesi. Dinleyin ses var mı? Ses var mı? Ses. Onanı bacını. O ne lan tövbe tövbe. Adam öldü. Oğlum. Çok büyük savaş dönecek burada. Burada var ya öküz gibi büyük savaş dönecek. Isırdım onu. Isırdım kaptım onu. Onu kaptım. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Dur dur. Öküzlük yapmayın hele. Tamam. Tamam. O. Bak buradan kesin bakacak bana. Bak bana. Bana bak. Bana bak. Bana bak. Aa. Lan gitti lan. Orası açık mıymış oğlum? Ha yok şey var. Adı. Tavşan gibi. Oğlum buradan gidilmez ki ya. Dur bak buradan %100 çıkacak bak bunlar. Ananı. Tövbe tövbe. Vur onu. Adam. Tamam. Tövbe estağfurullah. O bıçak ne yapıyor oğlum? Korktum lan. Hop. Tamam. Köpkem yok köpkem. Köpkem olsaydı keşke kemsi. Nice oğlum. Tamam. Tamam. Öldü bu da. Nice oğlum size lan. Oğlum takım var ya aynı şey gibi komando. Sen çöz sen çöz. Al bak bu da AT. NT. NT. Sen çöz. NT. Sen de yapayım. Deb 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 deb. Oğlum lan. Ne güzel. Oğlum ben delirdim. Valla delirdim bak çok pis oldu. Gıcık bir şey atacağım ben.
Huh. Huh. Ah lan, onu da vursam var ya. Onu da vursam ananı ultisi varmış bunun. Lan ultisi varmış ya. Ulan var ya bir gideyim dedim. Oğlum lan. Hepsi ultisi vardı. Risk atayım dedim de olmadı. Olsun. En azından adamı öldürdük. Yani en azından evet öldü bak, güzel oldu güzel oldu güzel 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 güzel. Hadi lan. Oğlum alırsın, adamsın lan. Öldü bir. Öldü bir. Hadi. Lucky shot. Yo. Yo lucky shot değil. Bayağı da vurdu. Ağla ağla. Oğlum ben çok gıcığım şu anda. Hadi. Vur. Aa, vuramadı. Solda solda solda. Vurdu. Helal lan size. Double pick atlar adamsınız. Çok iyi. Söz olmayı. Hadi bakalım. Hadi oğlum. Hadi hadi. Bak güzel gidiyoruz. 6-0 çok iyi. Yapıştır kırdım bana. Güzel. Güzel. Bak bak. Ses var. Oğlum. Bak. Kır. Kır bunu. Bunu kır. Kırsana bunu. Öküz kırmaz ki. Korkar ki. Öküz. Öküz bak tam şurada falan. Ananın ki babanın ki. Ananın ki babanın ki. Bakayım. Huh. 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 Isırdım. Dur dur dur. Ananın. Oğlum arkadan ses geldi sanki ben. Arkamda yok muydu lan? Ben nereden ses duydum? Aa, o vurdu lan. Oğlum ben nerede ses duydum lan? Aa. Aa. Adam aşağı mı gitti? <laughs> Yok gitmemiş. <laughs> Ulan gitse var ya kopardım bu arada. <laughs> Çok komik gitti bir de. Hadi lan. Hadi bari bir iki kill al lan. 2 kill. Olsun olsun güzel. Oluyor, öyle oluyor, ben de oluyor arada, çok takma kafana. Lan oğlum tövbe estağfurullah tövbe tövbe ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Tövbe tövbe. Bakayım. Köpke var, köpke bende, sakin olun. Sakin olun, benim köpkem var. Gitmişler, dönmüşler, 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 dönmüşler. Kuş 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 kuş. Hop. Hop güm. Gırr. Gırr. Akıllı olun lan. Isırırım sizi. Bu ne? He. Akıllı ol. Hocam. Buradan gelmeyin lan. Ben niye buraya geldim? Ben orada yapmam gerekiyordu. Dur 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 dur.
Isırırım seni ha. Tamam, yok kimse burada. Gidebiliriz. Helal lan size. Oğlum. Bunlar. Oo. Oo. Fight bizde. Ölmeyin lan, ölmeyin ölmeyin. Ölme ölme ölme. Geldim geldim, tamam. Geldim geldim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Anneanne. Ne yapacağız? Tamam, aldım ben eli.
Bir düşman kaldı.
Hı, vuramadım.
Spike B'de düştü.
<laughs> Ne oldu lan? Ne oldu? He? Böyle atarım bu senin kafana ha. <laughs> Oğlum 8 1 lan, 8 1 8 1 çok güzel. Valla 8 1 çok tatlı. Hiç şey yapmıyoruz. Daha demin kılıç aldım. Çok tatlı. Yani kayı çok zor vurdum. Onu çaktırmayın da yani. O. Aa gel gel, can veririm sana. Gel gel gel. Oo. Oo. Oo yavaş yavaş. Ananı. Gücüm niye yok? Öküz yasak mı ama? Bunu yapmak yasak olsun. Çok güçlü bir şey. Dur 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 dur. Gücüm yok gücüm. Öldü lan bu. Gel lan. Gel lan. Tamam. Güzel. Ananın ki babanın ki. Ona hep orada birisi var ya. Aldım. Helal olsun sana, adamsın. Kaldı birisini ne kaldırabiliyorsam. Aa duvarı var. Duvarı var. Kaç kaç. Öldü. Adam öldü. Çözdün lan. Aa. Aa. Yamışa bak lan. Daha fake ver. Vur. Vur. Adamsın. Çözdüm mü lan? Çözdüm de. Çözdüm de. İmha ediliyor. Hadi. Hadi. VP de lan. Çözdü mü? Çözdün değil mi? Adamsın lan sen. Tü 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 tü. Oğlum ben ne oluyor? Ben delirdim galiba. Hocam yapıştır bakayım. Kırdım burayı. Tü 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 tü. Var mı? Ses yok. Ses yok burada. Orada kimse yok. Yavaş oynuyorlar. Oh yeah. Aa var burada, var burada, var burada, var burada, var burada. Ananın ki. Adam öldü ki. Adam öldü ki usta. Gel lan gel gel. <laughs> Ananın ki. Ya nasıl oluyor bu ya? Oğlum. Ya timing'e gel. Kuş çekti adam çıktı kafama bir şey yaptı, bu ne ya? Böyle şey.
Hadi lan. Hadi lan bak bu eli al. Bu eli al, sana dondurma vereceğim. Dondurma. A. Ding. Hadi. A. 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 Olsun. Olur ellerde. Hadi lan. Bak şu eli alalım. Ona 2 olsun bari. Bayağı iyi olur yani. U. U main. Gel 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 gel. Oh. Yavaş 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 yavaş. Tamam. Tamam. Güzel. Nice oğlum. Nice oğlum size. Aa, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Oğlum dur, ölme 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 ölme. Tamam tamam. <laughs> Oğlum vurdum. Oğlum solda varmış ya bir tane daha. Onu görmedim ben. Hadi lan. Bir noob silver altın olunca nasıl sevinecek? Hadi izleyelim. İnşallah altın olurum da böyle bir noob olarak sevinirim ya. Şu oyunun var ya, noob'uyum valla. Oynayamıyorum ben. Bok gibi oynuyorum biliyorum. Ha? Anneanne. Anneanne. O. Yavaş lan, atılmaz, ayıp. Ana gitti. Ana. Olsun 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 olsun. 9-3 9-3 9-3 laneti. Sıçtık. Oğlum bu nasıl müzikmiş lan böyle, güzel müzik ya. Bak buna da uydu böyle. Hadi gidiyoruz. Koşacak mıyız? Koşalım. Bana uyar hocam, koşalım. Ne yapıyorsun lan? Kıralım ama. Beni korusanıza. Beni koruyayım, ben onu kırayım. Kırdım. Tamam. Aa ya ne yaptın? Oğlum ama yani ayıp bu. Bu ayıp ama. Adam öldü. 9-3 laneti. Vallahi 9-3 laneti. Ne yapıyorsun lan? Geliyor baba, geliyor. Lanet başladı hocam. Lanet geliyor oraya. Lanet geliyor oraya. O ölmüyor lan. Öl öl hadi öldür. Vur vur. Helal lan sana. Omin. O.
Spike saldıran
Sage öldü lan. Umin. Umin. Ananı babanı. Öldü. 9-3 laneti. Ananı. Bir şey diyeyim mi? Bu ağacın aynısı bizim köyde de vardı bak. Ben bunu gördüm. Aynısı bizim köyde bak. Aynısı. Aynısı. Aa ne oldu lan? Ayıp bak, bu yapılmaz ama. Ben koruyorum emmi oğlu. Dur dur. Bloklama. Bıtı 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 bıtı. Tamam. Bekle. Istırma. Oğlum ayıp olmuyor ama orada böyle durmak falan. Dur dur. Tamam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dur dur dur.
B'de düştü.
Aa! Ananı ki yani ama bir çıksana buradan be. Mesai başlıyor. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Yardır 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 yardır. Allah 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 Allah. Tamam. Orada kimse yokmuş. Oraya gidelim lan. Kır. Gel. Dur dur dur. Aa kırılmış burası zaten. Geç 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 sen geç. Adamsın lan. Gel sana can vereyim. Huh.
Gel lan. Gel. Öküz. Bekle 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 bekle. Ölme ölme ölme, geldim. Geldim geldim. Grrrr. Nice oğlum size.
Bir düşman kaldı.
Huhu. Ya can basan. Oh oh, yavaş yavaş yavaş, güzel. Kesin arkada. Aa. Neredeymiş lan bu? Aa.
Burası.
Gel lan. Kalmış. Huhu. Kafasına oturturum böyle mermiyi. Ne oldu lan, aldım kafana. He? Tut canını canını döşeyelim abi. Sağda var mı? Sağda yok. Ne oluyor oğlum, bu ne? Bekle bekle, girme girme girme, bekle. Bekle, sakin. Aa, sağda solda solda. Ne oluyor lan? Aa oğlum bir şey yap, ne oluyor? Aa, bu ne?
Spike düştü.
Ana vur. O bir, bu iki.
Öyle kolay kolay.
Üç tane. Aptamila yanıkı başıklığın ritmi bu. Aptamila yanıkı başıklığın ritmi bu. Aptamila yanıkı başıklığın ritmi bu. Tövbe estağfurullah oğlum. Bak senin ağzın ne yapıyorsun? Ödüm bokuma karıştı ya. Tövbe estağfurullah lan, ne yapıyorsun ya? Lan sektim sektim oturdu ben atladım böyle zıpladım lan. Tövbe estağfurullah. Oğlum akıllı ol bak.
Bir düşman kaldı.
Yani o kablonu var ya, çıkarttırım böyle HDMI. Aaaa! Bu ne? Aa! Sakın. Sakın. Kaç. Aa. Yoksa mı? Aptamilo yanaka başıklığın ritmi bak. Ne oldu lan? <laughs> Oğlum var ya el girdi lan. Hadi hocam. Son el olsun, bizim olsun, nane olsun, çocuk olsun, çocuk olsun, karınlar doysun, karınlar doysun, winler gelsin, winler gelsin, noob altın olsun oğlum. Lan aç şunu. Tuturum seni ha. Yamış. Bu ne ya bu? Ay, şu an mutlu musun peki bunu yapıyorsun diye? Mutlu mu lan öyle? Öküz. Ben gidiyorum lan. Üzüldüm valla, üzüldüm ya şu an. Küstüm sana. Oğlum yavaş lan. Komşulara bak. Kırık mı? Yok değil. Tamam. Atladım. Kırıyorlar, kırıyorlar. Şimdi kırıyorlar işte. Gel lan.
Aa, vuramadım ananı vereceğini. Oğlum vuramıyorum ya. Kol tutmadı. Valla kol tutmadı. Abi oğlum hadi lan. Raise, raise, love. Raise love. Love değil aslında ama adamlara bir şey olsun, bir motive olsunlar, motive. Kelime unutmasın satayım ya.
Ayakta kalan bir düşman.
Adam öldü. Ay.
Düşman silindi. Tek tabanca.
Helal lan sana.
Saldıran kazandı.
GG's. GG's.
Adım adım ileri.
Helal lan size camşa. Ve gördüğünüz gibi bir silver'ını altın oluyor. Bu tarihe geçsin hocam. Geç lan bunu. 14 kilo almışım. Bok gibi oynamışım. Evet, terfi ettin. Altın rekabetçi beceri kademesi. Bak görüyorsun değil mi? Altın 1. Kaç yazıyor? A, L, T, I, N. Tam bokunu çıkartmayayım ya. Altın 1 olduk işte. Ama güzel. Güzel hocam. Platmış lan bu. Nasıl plat diyor lan benim maçıma? İyi, iyi. Güzel hocam. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.